Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Bugün kargolarım peş peşe peş peşe mesaj gönderdi. Birinci kargom geldi arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Dedim daha doğrusu, yani birinci kargomu açıyorum. Ne geldiği hakkında hep birlikte görelim bakalım. Neymiş, ne değilmiş, nasıl bir şeymiş görelim arkadaşlar. İnşallah iyi bir şey gelmiştir. Bunun içerisinde bir de kağıt var ama bu kağıdı buraya yapıştırırlarsa bu kağıdı almak zor olur. Yine de bir bakalım şuradan kesip de. Gerçi bu kağıtlar genelde reklam kağıdı oluyor da. Şöyle bir bakalım. Maalesef dediğim gibi kağıt yapışmış, bir şey yaramaz. Açmaya gerek yok. Çöpe gitsin. Biz kargomuza bakalım ne gelmiş, onu görelim inşallah. Da yine kesmem lazım arkadaşlar. Ucunu bulamadım. Keselim geçsin ya. İşe yarayacak değil ya. Arkadaşlar inanın hala fark edemedim ne olduğunu. Açtığım zaman da aklımda bir şey geçiyor ama o olabilir mi diye şöyle düşünüyorum. Led lamba yakmak için otomatik devre tamamlayıcı siparişi vermiştim. O gelmiş olabilir mi diye aklımdan geçiyor ama olabilir de olmayabilir de arkadaşlar. Maalesef maalesef dedim ama yine de kutu. Evet, aynen tahmin ettiğim gibi arkadaşlar. Sensörlü devre kesici arkadaşlar. Bakınız. Şu sensörümüz bizim arkadaşlar. Sensör bölümü. Şu da elektriğe bağlanan bölüm arkadaşlar. Şurada da zaten. Bende bunun aynısı vardı arkadaşlar. Arızaya geçtiği için e, yeniden sipariş vermiştim. Bugün de geldi çok şükür. Evet. Bu da böyle arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Gelecek e, siparişlerde, videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.